Titriyor ellerim bak. Alo hocam, müsait miydiniz? Şimdi ben bir anksiyete geçiriyorum şu anda, bir panik atak geçiriyorum da. Elim ayağım boşaldı. Doğalgaz faturası 2800 gelmiş bize. Bununla ilgili kombiye saldırdım da eşim araya girdi. Şimdi bir olumlama yapabilir miyiz? Nefes darlığı şikayetim var şu anda. Tuttum, bırakayım mı? Bıraktım hocam. 4 saniye tuttum. İyi geliyor, iyi geliyor. Doğalgaz faturasını evrenden mi isteyeyim? Gelmezse bir şekilde ben kendim o zaman hallediyorum. Hemoroid var bende. Ne taşı yollayacaksınız? Ha, şifa taşı. 1200 lira. Tamam hocam. Taşı peki krem sürmek yerine taşı mı sürterek nasıl yani? Ha, baş ucunda duracak o. Tamam hocam, pardon pardon. Uzaktan seans olarak mı? 250 lira. Tamam. Onu da ben toplayıp o zaman şey yaparım. Gece bir şey olursa diye hani bir daha anksiyete ne söylüyorum? Evin sıcaklığı bedenime şifa oldu. Evin sıcaklığı bedenime şifa oldu. Kaç kere söylüyorum? 41 kere bunu söylüyorum. İban'ınız var zaten bende. Tamam, çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. İlgilenmese bu kadar ilgilenmez. Anladın mı? Yani babasının oğlu muyum ben, akrabasıyım. Bu kadar ilgilenmez yani. İlgilenmez. Allah razı olsun. İyiyim ya şu an.